Çiklatırı ne yapayım ya altı milyonluk? Nice game. Arkadaşlar ne diyorsun, sizce seslendirmen olayım mı? Seslendirmen olayım mı ya? Anime seslendirmesi. Ne diyorsunuz chat? Anime seslendirmesi yapayım mı? Yapabilirim yani. Abi Jockey'ne ne vereceksin? bir nokta yedi B. Ona daha bakmam gerekiyor.
Abi müziği manifest yap.
Görmedim, bilmiyorum.
Oba.
Oba ne diyor Çin? <laughs>
Tarayış.
Abi sadece ismini verir misin?
Abi müziği manifest yap.
Abi müziği manifest... Abi bir dakika, pardon pardon dur açayım Beyza.
Abi manifest aç.
Çık. <coughs> Abi garam var üç yüz milyon. Garam alırım. Abi Lavadorto koleksiyonu mu yapsam, ne yapsam ya? Görüşürüz canım, Allah'a emanet.
Abi müziği manifest aç.
Aa istekten silemedim. Rozet alanları ekliyorum arkadaşlar sadece kalıcı olarak.
Abi müziği sadece bir kereliğine manifest aç.
Gençler bak yayındayken bir daha söyleyeyim. Şu rozet alanları kalıcı olarak ekliyorum. Sadece trade amaçlı sadece ekliyorum arkadaşlar. Sonra siliyorum. Haberiniz olsun. Sonra beni neden sildin falan demeyin.
Manifest.
Rozetiniz yok diye siliyorum.
Manifest.
Ekran alanları zaten görürsünüz dostlar. Onların rozeti var. Abi ne vereceksin? Neyine vereceğim?
Manifest. Reset nasıl alınıyor?
O bir dakika. Kusacağım galiba. Bir dakika gençler, geliyorum. <clears throat> Tamam geldim. Midem bir kötü oldu lan. Yemek yemedim ya.
Rozet nasıl alınıyor?
Midem yanıyor bir de. Çok kötü. Arkadaşlar rozeti direkt benim Roblox profilime girin.
Sağ abi.
Buradan direkt alabilirsiniz.